Ya size atılmış portakal kabuklarının bir ölmekte olan ormanı hayata döndürebileceğini söyleseydim? Çılgınca geliyor değil mi? doksanlı yıllarda bir meyve suyu şirketi Costa Rica'nın bozulmuş bir bölgesine tonlarca portakal atığı döktü. Bazıları bunu çevresel bir felaket olarak nitelendirdi. Diğerleri ise cesur bir deney olduğunu düşündü. Ama sonrasında olanlar bilim insanlarını şok etti ve atık hakkında düşünme şeklimizi sonsuza dek değiştirdi. bir. Costa Rica'nın nefes kesen biyoçeşitliliği. Costa Rica, Orta Amerika'nın en küçük ülkelerinden biri olmasına rağmen biyoçeşitlilik açısından oldukça etkileyici bir konumda. Dünyanın toplam kara alanının sadece binde üçünü kaplarken, dünya biyoçeşitliliğinin yüzde altısını barındırıyor. Şunu hayal edin. Yoğun, canlı bir yağmur ormanının kenarında duruyorsunuz. Hava taze kokuyor, nemli toprak ve açan çiçeklerin kokusuyla dolu. Egzotik kuşların sesleri ağaç tepelerinden yankılanıyor ve üzerinizdeki ağaç gölgesi hareket ediyor. Gözlerinizi çevirdiğiniz her yerde yaşam var. Yeşil bitkiler, yüksek ağaçlar ve neredeyse başka bir dünyadan gelmiş gibi görünen renkli vahşi yaşam. Bir zamanlar zengin olan toprak, şimdi besin maddelerinden yoksun kalmış ve bir tür çöl haline gelmiş. Otlar solmuş, toprak aşırı kullanımdan çatlamış. Hava durağan, sessizlik neredeyse ürkütücü. Bu, Costa Rica'nın ünlü olduğu tropikal cennet değil. Bu bir harabe. Bir zamanlar sığırların otladığı bir yer, şimdi ise neredeyse hayat barındırmıyor. Bu, gelişen orman ile ölüme terk edilmiş mera arasındaki keskin kontrast sadece Costa Rica'ya özgü değil. Aslında bu, gezegenimizin en temiz köşelerine bile sızan bir sorunu vurguluyor. Arazi bozulması. Costa Rica gibi yerleri sürekli bir orman olarak düşünmek kolay ama gerçek şu ki burada bile bazı bölgeler zor durumda. Bir zamanlar tarım veya sığır otlatma için kullanılan birçok arazi tükendi. Bir zamanlar canlı olan ekosistemler kendi başlarına yenilenemez hale geldi. Costa Rica'yı düşündüğünüzde aklınıza gelen o yemyeşil yağmur ormanı küçülüyor, yerini hayata dönmek için yardıma ihtiyaç duyan çorak alanlar alıyor. Peki bu portakal kabuğu ve posası nasıl bu noktaya geldi ve neden işe yaradı? Cevap sizi şaşırtabilir. Öğrenmek için izlemeye devam edin. iki. Portakal atığı, şeytanla bir anlaşma mı? doksanlı yılların sonlarında yerel bir meyve suyu şirketi olan Del Oro, Costa Rica'nın Guanacaste koruma alanı ile bir anlaşma yaptı. Atık portakallarını dökmek karşılığında rezerve arazi bağışlayacaklardı. İlk başta kazan kazan gibi görünüyordu. Ta ki çevresel etkilerle ilgili endişeler ortaya çıkana kadar. Bu ekolojik bir çözüm müydü yoksa riskli bir hata mı?
Kısa süre içinde Tio Fruit gibi rakipler alarm vermeye başladı. Anlaşma sadece araziyle ilgili değildi, çevreyle ilgiliydi. Kamu bu bir ekolojik deney miydi? Yoksa toprağı zehirleyip dünyanın en değerli ekosistemlerinden birinin ortasında toksik bir atık alanı mı yaratıyordu? Tartışma, yerel medyanın çürüyen atık yığınlarını gündeme getirmesiyle alevlendi. Merak uyandıran bir deney olarak başlayan şey, kısa sürede tam anlamıyla bir çevre krizi haline geldi. Hukuki mücadele yoğun geçti. Tio Fruit, Del Oro'nun portakal atığının toprağı zehirlediğini, yakınlardaki nehirleri tahrip ettiğini ve zararlılar ile hastalıklar için bir üreme alanı yarattığını iddia etti. Kamu ikiye bölündü. Rainforest Alliance gibi çevre grupları portakal kabuğunun doğal olarak çözüneceğini ve toprağa fayda sağlayacağını savundu ama eleştirmenler pek de emin değildi. Bu iyi niyetli bir çözüm müydü yoksa tehlikeli bir kumar mı? Hikaye sadece şirketler arasındaki bir kavga olmaktan çıkıp ilerleme ile koruma arasında bir savaşa dönüştü. Costa Rica en değerli ekosistemlerinden birini yenilik uğruna riske atmaya istekli miydi? Hukuki mücadele, kamuoyunun bu yeşil çözümün çevre için bir tehdit olup olmadığını tartışmasıyla tırmandı. Bahse konu olan yüksek risklerdi ve sonuç, projenin parka yardımcı mı yoksa zarar mı vereceğini belirleyecekti. Peki bu tartışmalı deney araziyi mi yoksa beklenmedik bir mucizeyi mi yok etti? Sonuçları öğrenmek için izlemeye devam edin. Ama önce her zamanki gibi beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve aşağıdaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu video ile ulaşımımızı büyük ölçüde artırıyor. Tüm kalbimizle desteğiniz için teşekkür ederiz. üç. Beklenmedik mucize. Atık hayata dönüyor. Del Oro'nun tartışmalı portakal atığı dökümünden on altı yıl sonra araştırmacılar şok edici bir keşfe rastladılar. Buldukları şey, mucizevi bir dönüşümden başka bir şey değildi. Bir zamanlar çorak olan arazi, şimdi yemyeşil, canlı bir ormana dönüşmüştü. Biyokütle, bitki ve ağaçların toplam kütlesi şaşırtıcı bir şekilde yüzde yüz yetmiş altı oranında artmıştı. Bir zamanlar sığır otlatmaktan terk edilmiş bu mera, şimdi ağaçlar, bitkiler ve yoğun yeşillikle dolu bir yaşam alanı haline gelmişti. Bu sadece küçük bir değişiklik değildi. Arazi tamamen ekolojik bir dönüşüm geçirmişti. Sanki doğa ikinci bir şans verilmişti ve onu iki elle yakaladı. Bu alana girdiğinizi hayal edin. Bir zamanlar kuru, çatlamış toprak ve seyrek ot gördüğünüz yerde şimdi canlı, yeşil bir cennete adım atıyorsunuz. Hava, taze yaprak ve nemli toprak kokusuyla dolu ve kuşların şarkı söyleyen sesi her yeri dolduruyor. Kendinizi yüksek ağaçlar, kalın sarmaşıklar ve güneş ışığına doğru uzanan yapraklarıyla çevrili bitkilerin arasında buluyorsunuz. Bir zamanlar unutulmuş bu arazi şimdi sanki yüzyıllardır ormanın bir parçasıymış gibi görünüyor. Peki bu olağanüstü dönüşüme ne sebep oldu?
Bu bir sihir miydi yoksa bilimsel bir şey mi? Cevap, atık ve arazi restorasyonu hakkında düşünme şeklimizi sonsuza dek değiştirebilir. dört. Mucizenin bilimi. Nasıl oldu? Uzmanlar, her biri hikayeye bir katman daha ekleyen birkaç teori öne sürdü. Bazıları canlanmanın anahtarının portakal atığı ile toprağın mevcut koşulları arasındaki benzersiz bir sinerji olduğunu düşünüyor. Atık, muhtemelen bölgeyi ele geçiren saldırgan Afrika otlarını bastırdı. Bu ot, toprağı boğarak yerli bitkilerin kök salmasını engelliyordu. Diğerleri büyük miktardaki portakal kabuğunun yıllarca aşırı otlatmadan dolayı tükenmiş olan toprağa önemli bir besin kaynağı sağladığını öne sürüyor. Organik madde açısından zengin olan portakal atığı, toprağın mükemmel gübresi olmuş olabilir ve yeni bitkilerin ve ağaçların büyümesini tetikleyen bir yenilenme süreci başlatmış olabilir. Ama kimse bu dönüşümün kesin nedenini söyleyemez. Bu hala bir muamma ve bilim insanlarının yanıtlamak için can attığı bir milyon dolarlık soru. Umut verici sonuçlara rağmen sorumluluğu kesin olarak üstlenen tek bir faktör henüz kanıtlanmamıştır. Belki de kabuklardaki besinler, belki de istilacı otların baskısı ya da her ikisinin bir kombinasyonu. Tartışma devam ediyor. Bu beklenmedik mucizeye neyin sebep olduğunu düşünüyorsunuz? Portakal atığındaki besinler mi, yoksa otlar ile yeni bitkiler arasındaki mücadele mi? Aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, fikirlerinizi duymayı çok isteriz. beş. Uzun vadeli etki. Bu orman restorasyonu için gelecek olabilir mi? Riskli bir deney olarak başlayan şey, şimdi çok daha büyük bir potansiyel, orman restorasyonu için bir oyun değiştirici haline geldi. Proje sadece araziyi geri kazandırmakla kalmadı. Tarımsal atıkların ormansızlaşmayı tersine çevirme konusunda güçlü bir rol oynayabileceğini gösterdi. Bir zamanlar ekolojik bir harabe olan bu arazi sadece canlandırılmakla kalmadı, aynı zamanda doğal bir karbon yutağı haline geldi. Evet, bu portakal atığı şimdi parçalanmış ve toprağa entegre olmuş durumda, atmosfere karbondioksit emilimine yardımcı oldu. Bu keşif, iklim değişikliğiyle nasıl başa çıkacağımız konusunda geniş kapsamlı etkiler yaratabilir. Atıkların ekosistemleri geri kazandırmak ve karbondioksit emmek için yeniden değerlendirilebileceği fikri, küresel çevresel stratejileri dönüştürme potansiyeline sahip. Ve bu, tek seferlik bir mucize değildi. Bilim insanları, bu başarıyı dünyanın diğer bölgelerinde de tekrarlamak için çalışmalara başladı. Bu basit kavram, atıkları kullanarak araziyi geri kazandırmak ve iklim değişikliğiyle savaşmak, küresel ısınmayı önlemenin geleceği olabilir mi?
Araştırmacılar bu tekniğin sadece Costa Rica'da değil, dünya genelindeki diğer ormansızlaşmış alanlarda nasıl kullanılabileceğini araştırıyor. Bu yöntem ölçeklendirilebilir mi? Tarım atıkları genellikle atılan, gezegeni iyileştirmek için kullanılabilir mi? Eğer bu süreç diğer yerlerde de bu kadar etkili olursa, arazi restorasyonu hakkında düşünme şeklimizi sonsuza dek değiştirebilir. Ama işte büyük soru. Bu yöntem gerçekten küresel ormansızlaşmanın yanıtı olabilir mi? Çevresel restorasyonun geleceğinde nasıl bir rol oynayacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. altı. Hukuki ve etik tartışma. İlerlemenin bedeli. Portakal atığı deneyinin beklenmedik başarısına rağmen proje sert bir hukuki ve etik tepkiyle karşılaştı. Arazi yemyeşil, canlı bir ormana dönüşmüş olsa da ve çevresel faydaları açıkça ortada olsa da herkes bu yaklaşımı benimsememişti. Deneyin uzun vadeli etkileri konusundaki endişeler arttıkça büyük bir hukuki mücadele patlak verdi. Çevreciler, deneyin toprağı yenilemenin zararsız ve yenilikçi bir yolu olduğunu savundu. Ancak kamuoyu ve güçlü bir medya kampanyası birçok insanı buna karşı çıkmaya yönlendirdi. Bu sadece bir şirketin başarısı meselesi değildi. İnovasyon ile düzenleme arasında bir çatışmaydı. Sorun şu hale geldi. Amaçlar, araçları haklı çıkarıyor muydu? Araziyi geri kazandırmak, tüm düzenleyici organların tam onayı olmadan yapılmışsa potansiyel risklere değer miydi? Bazıları faydaların çok belirsiz olduğunu ve bunun gelecekteki diğer test edilmemiş yöntemler için tehlikeli bir emsal oluşturabileceğinden korkuyordu. Duygusal çatışma yüksekti. İnsanlar çevresel restorasyon için potansiyel olarak devrim niteliğinde bir çözümü benimsemek ile geleneksel, düzenlenmiş yöntemlere bağlı kalmak arasında bölünmüştü. Tartışma sadece portakal atığı ile ilgili değildi. Sürdürülebilirliğin sınırlarını zorlamanın sonuçlarını tam olarak anlamadan ne kadar ileri gitmemiz gerektiği ile ilgiliydi. Yeni arazi restorasyon yöntemlerine dikkatli bir denetim olmadan güvenilebilir miydi? Ve sadece kanıtlanmamış olduğu için yeni bir yaklaşıma risk almalı mıydık? Umut verici sonuçlara rağmen proje resmi olarak kapatıldı ve mahkeme Del Oro'nun deneyinin çevre düzenlemelerini ihlal ettiğine hükmetti. Bu karar ülkede büyük bir şok etkisi yarattı ve birçok kişi ilerleme arzusunun ihtiyat adına feda edilip edilmediğini sorgulamaya başladı. Deney sona erdi ancak yenilik ile düzenleme arasındaki tartışma devam edecekti. Mahkemenin kararı projeyi sona erdirmiş olabilir ama hikaye burada bitmiyor.
Bu deney arazi restorasyon dünyasında daha büyük bir hareket başlatabilir mi? Öğrenmek için izlemeye devam edin. yedi. Küresel etki, alınan dersler. Costa Rica'nın portakal atığı deneyinin sadece araziyi şekillendirmekle kalmayıp, dünya genelindeki çevresel zorluklara uygulanabilir değerli dersler de öğretti. Bu projenin başarısı bazen en iyi çözümlerin en beklenmedik yerlerden geldiğini gösteriyor. Riskli ve tartışmalı bir fikir olarak başlayan şey, ormansızlaşma ve iklim değişikliği ile mücadelede bir yenilik ışığı haline geldi. Bu deney, portakal kabukları gibi tarımsal atıkları geri dönüştürmenin gezegen için geniş kapsamlı faydaları olabileceğini kanıtladı. Bu sadece toprak kalitesini artırmak veya ekosistemleri canlandırmakla ilgili değil. Geleneksel çözümlerin ötesinde düşünmek ve doğal yan ürünlerin tam potansiyelini kullanmakla ilgili. Karşılaştığımız çevresel zorlukların genellikle karmaşık ve birbiriyle bağlantılı olduğu bir dünyada, atıkları yeniden değerlendirme yolları bulmak, sürdürülebilir bir geleceğe yeni bir yol sunabilir. Costa Rica'da kullanılan yöntem, organik atıkların sadece atılacak bir şey değil, çevresel bozulma ile mücadelede değerli bir kaynak olabileceğini göstermiştir. Küresel ormansızlaşma oranları artarken, özellikle tropikal bölgelerde organik atıkların araziyi geri kazandırmak için kullanılabileceği fikri bir oyun değiştirici olabilir. Ormanlar alarm verici bir hızda kayboluyor ve bu hayati ekosistemlerin kaybı, biyoçeşitlilik, hava kalitesi ve iklim düzenlemesi üzerinde negatif etkiler yaratıyor. Tarımsal atıkları arazi restorasyonuna dahil ederek Costa Rica sadece ormansızlaşmayı önlemekle kalmadı. Aynı zamanda toprağı yeniden canlandırarak çeşitli bitki ve hayvan yaşamını destekleyebilecek ekosistemleri yeniden kurmaya yardımcı oldu. Bu yaklaşım, sürdürülebilir tarım ve ağaç kesim uygulamalarının yol açtığı zararın bazılarını tersine çevirme potansiyeline sahip. Dünya genelindeki ülkeler kendi arazi bozulması sorunlarıyla karşılaşırken Costa Rica'nın cesur adımından ders alabilir. Bu, herkes için uygun bir çözüm olmayabilir. Ancak sürdürülebilir arazi yönetimi hakkında yeni düşünme yollarının kapısını açıyor. Bu Costa Rica deneyinin mucizesi, en tuhaf görünen yeni fikirlere bile açık kalmanın önemini hatırlatıyor. Alışılmadık yöntemlerle bile denemeye istekli olmak, gezegenimizin en acil çevresel sorunlarına çözüm bulmanın anahtarı olabilir. Projenin başarısı, kriz karşısında yeniliğin olağanüstü sonuçlara yol açabileceğini gösteren bir umut mesajıdır.
Çevresel zorlukların tek bir grup tarafından çözülemeyeceğini ve gezegenimizin geleceğini korumak için birlikte çalışmamız gerektiğini hatırlatıyor. sekiz. Diğer tarımsal atıklar cevap olabilir mi? Portakal atığı deneyinin başarısını temel alarak, araştırmacılar şimdi diğer tarımsal yan ürünleri yeniden ormanlaştırma için potansiyel araçlar olarak inceliyor. En heyecan verici adaylardan biri, genellikle atılan veya çöplüklere bırakılan kahve posası. Ama ya kahve posası ormansızlaşma ile mücadelede bir sonraki büyük çözüm olabilirse? Portakal atığı yıkığı gibi kahve posası da toprağı zenginleştirmek, istilacı türleri bastırmak ve yerli bitkilerin büyümesini teşvik etmek için kullanılabilir. Araştırmacılar, Costa Rica'da kahve posasının bozulmuş arazilere yayılmasını test ediyor ve tropikal ormanları geri kazandırmaya çalışıyor. Şu ana kadar elde edilen sonuçlar umut verici. Kahve posası ile tedavi edilen alanlarda toprak kalitesinde ve bitki büyümesinde belirgin bir iyileşme gözlemlendi. Kahve posasındaki organik madde, mikropların aktivitesini artırarak ve su tutma kapasitesini geliştirerek toprak verimliliğini artırmada etkili oldu. Bu, kuru veya besin yetersizliği olan alanlarda yeni bitkilerin beslenmesi için iki temel unsurdur. Tarımsal atıkları ekosistemleri geri kazandırmak için kullanma fikri sadece portakal veya kahve ile sınırlı değil. Muz kabuklarından tarım kalıntılarına kadar birçok atık türü, küresel yeniden ormanlaştırma çabalarında rol oynayabilir. Tarım endüstrisi genellikle çöplüklere giden büyük miktarda yan ürün üretiyor ve bu metan emisyonlarına ve çevresel bozulmaya katkıda bulunuyor. Bu malzemeleri ekolojik restorasyon projelerine yönlendirerek sadece atık yönetimi sorunlarını çözmekle kalmıyor, aynı zamanda çevreye fayda sağlayan sürdürülebilir bir kaynak yeniden kullanım döngüsü oluşturuyoruz. Kahve posası, portakal atığı kadar dönüştürücü bir güce sahip olabilir mi? Diğer tarımsal atık türleri, gezegenimizin ormanlarını büyük ölçekli olarak geri kazandırmanın anahtarı olabilir mi? Küresel yeniden ormanlaştırmanın geleceği bu basit ama güçlü çözümlere bağlı olabilir. dokuz. Atığı sihire dönüştürmek. Kim bilebilirdi ki bir bardak meyve suyu gibi sıradan bir şeyin yan ürünü olan portakal atığı, ormanların geleceğini değiştirebilir. Bu, yaratıcılık, çatışma ve en önemlisi gezegen için umut dolu bir hikaye. Atılmış meyve kabuklarının ekolojik restorasyon aracı haline dönüşebileceğini gösteriyor. Costa Rica'daki bu deneyin başarısı atığın muazzam potansiyelini ortaya çıkarıyor. Bir zamanlar yük olarak görülen şey, çevre için güçlü bir kaynak haline geliyor. Bu bir sihir numarası değil, en iyi haliyle yenilik. Çevresel zorluklara yaklaşımımızı değiştirme gücüne sahip. Peki buradan ne öğrenebiliriz? Belki de atıklara bakış açımızı yeniden düşünme zamanı gelmiştir ve gezegeni geri kazandırma potansiyelini değerlendirmeliyiz.
Her tarımsal atık parçası, ister portakal kabuğu, ister kahve posası ya da başka bir şey olsun, ekosistemlerimize hayat verme potansiyeline sahiptir. Sorun şu, olması gerekeni yeniden hayal etmeye hazır mıyız? Yeni, yenilikçi çözümleri benimseyerek gezegeni iyileştirmeye başlayabiliriz. Her atılmış nesne bir adım olabilir. Hepimizin atık konusunda farklı düşünmesi ve sürdürülebilir bir geleceği şekillendirmedeki rolünü yeniden değerlendirmesi gerekiyor. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği çok seveceğinize eminim. Kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında aşağıda yorum yapın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.